Uniqlo. <laughs>
<laughs> ユニクロに来ました。
Uniqlo.
Ne zaman baksan çekiyor. Bak şu anda şemsiye koyacağım yeri var mesela. Şemsiyelik poşet bu. Damlanmasın diye. Şunları kıyafetlerin şeyleri. Alın bunu.
Ama belki almayacağım.
Sepet al. Belki arırsın. Okey.
Aa.
O kadar beklediğin Uniqlo. Bir tur attı. Bitti.
Hmm. <laughs>
Okey.
Ben bile şaşırıyorum <laughs> biliyor musun aşkım?
Niye?
Ee, beğenmediğim şeyleri burada çok beğendim.
Hı. Hı.
Ee, alışveriş birinci günde yapacağım diye düşünürken şu an üçüncü gün bir şey ilgimi çekemedi.
Hı. Hı. Tamam. Fotoğraf çekimi yasak mı var mı böyle?
Yazıyor mu?
Bilmiyorum. Baksana böyle.
Hmm. Hmm. Şapkalara bakalım.
Korkunç mangalar. Korkunç mangaları var değil mi?
Yok.
Yok.
<laughs> Sıcak mangalar.
Hayır. Sıcak mangaları mı?
Sıcak mangalar. Hot. <laughs>
O ne?
Hmm. Hem hediye. Hmm. Bir şey olsa sonra tekrar gelebilecek miyiz aşkım?
Evet.
Ya çıkartma lazım. Güzelliğine bak ya. İyi. Ee. Hmm.
Bu nasıl yani?
Hangisini ver istersin?
Fark etmez. Nasıl? Yazınca kokuyorum mu?
Hmm. İyi o zaman ben hepsini değil de teker teker alayım.
Kamera.
Nasıl düşündün ya?
Şey, masanın üstünde koymak için.
Çub Çubukları koymak için. Aa, çok güzel ya.
E, görmedin mi sen?
Yok.
Yok görmedin, evet doğru.
Ee, bizim eve alalım mı aşkım?
Tamam al.
Ama şimdi değil.
<laughs> Neden?
Ya aşkım ben en pahalı şey çanta benim tutuyor.
Ha.
Sonra ayakkabı, ayakkabıdan sonra şeyler.
Ha.
<laughs> E, e,
Burada da yüz yen shop. Bunlar hepsi yüz yen. Yani bir euro bile değil.
aşkım.
Oh.
Ee, bunların hepsini alalım ya. Sen götür. Ben sana kullanırım.
Tişört ile aynı. yüz yen Türk lirası olarak yirmi yedi T L. Fakat fakat Japonya'nın bu içecek parası böyle. Bir, mesela biraz önce su vardı, onun parası gibi.
Ama su içtin, işidin gitti.
Evet.
<laughs> Bu ise kaldı.
Neden sen siyah yine şey yapıyorsun?
Ya bilmiyorum aşkım, seviyorum siyah şeyleri. Çok güzel ya.
Evet, bunu hemen alınabilir.
Ben bozmak istemiyorum. Bu ne?
Bu ne? E bunun kapak. Yani şunu koymak için.
Aa, bu gerçekten yüz yen mi aşkım?
Evet, bunu koymak için. Evet, yüz yen.
E, e, oh my god. Ben buldum ya.
Bence şimdi yarın böyle kesin olan bir şey var.
Hayır, önce sen alacaksın.
Ya al, he?
<laughs> Önce senin almanı istiyorum.
Ne?
Önce senin almanı istiyorum.
Şimdi biz korkutan bir şey aramıyoruz. Onun için onca kimi arayacak falan diye.
İdeal git.
Evet,
Hmm.
Bir başladık. Evet. Her şey tablet. Makine iyi çalışmıyor ama böyle. Ne? Gerçek.
<laughs>
Ne demek?
Yani küfür ediyorsun içinden ama yine de
Hı. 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 Evet. Her şey böyle ekrandan spicy'leri et falan diyor. Her şey böyle. Aa.
bence bu şeysiz aşkım.
Şimdi kids menü söyleyecektik az yiyeyim diye. Ama burada yazıyor ki on iki yaşından küçük. Sen on iki yaşından küçük ol. <laughs>
Bir çorba olsun. Hı.
Hı. Şu çorba.
Hı hı.
Ulan her şey artık tablet. Nasıl ya? Her şey tablet. Bir anlam var mı?
Sen alışmadın mı aşkım? Sen de çalışıyorsun tabletle.
Alışmadım böyle. Canım.
Ben de bunu çekmek istiyorum.
Hocam sen seçtin.
Ama sıcak ya. Japonya'dan dördüncü gün. Dördüncü mü? <laughs> Para, bu paranı karnaya.
Japonya'da su bedava. Ama evet bu iki katı lira.
Aa, ama şey diyorum. Bu kadar makarnaya birkaç tane sadece şey geldi.
Mikrodalgası ile yapılan makarna. Kötü. Kötü.